No, you will never know. You will never know. Video çekiyorum hadi kendime. You are free, you are free. Never know, you know, you will never know. You will never know. What a break, what a break. No, you will never know. <laughs> Adamı güldürdü öldürmekten, öldürdü güldürmekten. Yapmayın şunu be. Allah Allah. İnsanlar zarar görüyor. İnsanlar zarar görüyor. Anlatamıyoruz ya. Tamam, anladık. Doktorsun, kolay değil olmak. Zaten işte dekanmış ya da Pamuk Üniversitesi. <laughs> İşte dekanmış. Dekan mı ya, dekan yardımcısı mı, dekan mı, öyle bir şeymiş yani. <laughs> Akraba sülale geçmişler oraya. <laughs> Sen sülaleni oraya gönderiyorsan ne bileyim yani, ben o zaman sen sülalenden değil, o zaman fark etmez, ben olmuyorum yani. Ben istemiyorum senin sülalenden olmak. Lazım dersiniz. <laughs> Ben zaten kendi başıma yakışıklıyım. <laughs> Size kapak olsun. Size kalmadık. Benim kısmetim çok. Kısmetten olmuyor zaten. Kısmet demek istemedim de. Espri yapıyoruz. <laughs> Siz öyle zannediyorsunuz ya, espri yapıyoruz yani. Esprik. Siz kısmet aramaya geldiğimi düşünüyorsunuz ya. <laughs> Ben size espri yaptım biraz önce. Anlamazsınız. Espritüel olanlar anlar. Elitler anlar. Elitler. Elitler anlar bunu. Elitler. Elit olmayanlar anlamaz. Hoşçakalın.